Kusasım geliyor. Sizi paramparça edeceğim. Kahretsin. İntikam saçmalığını unut gitsin. Rakip saçmalığını ve kardeş saçmalığını da. Beni bağlayan her şeyden kusasım geliyor. Hepsini geberteceğim.
Gidelim Rin. Birlikte gidersek... Dışarıdan mı? Bu bir kontra. Neden daha dar bir açı kullanıyor?
Beni görmeye mi geldin yoksa? Dilini topla görgüsüz seni.
Geber git bücür. Silahın hızın. Hızlanmanı kullanacağım. Ve diğer yöne giderek seni silip süpüreceğim.
Ha? Birebir de bu kadar iyi miydi yani?
Düpedüz delilik. Tanıdığım Rin'e hiç benzemiyor. Hamleleri tamamen mantık dışı. Ne düşünüyor bu?
Ne istiyorsun? Benimle yüzleşmek mi?
Bu bir kıyım seni dazlak dövmeli keşiş. Silahın arkaya geçmek. O zaman sahnedeki rolünü alıp arkana geçerek seni bitiririm.
Bu bücür en iyi hamlelerimizi kullanarak bizi doğrudan yok ediyor. Ne kibirli ve bencil bir oynayış tarzı.
Onu atarsam geçebilir. Geliyor.
Acele etme. Arkama o kadar kolay geçemi... Dönüşümü engellemek için elini mi kullandı? Ve bu durumda topuyla mı dengede kalıyor?
İkisi gitti. Paramparça.
Dene bakalım pislik. Numaraysa bende de var.
Üç numara. Denge merkezini gücü olarak kullanan bir kas kafa. Geber, geber, geber. Sana en sevdiğin şeyi yaptıracağım. İşte yemin.
Bu çocuk bilerek mi fazla vurdu? Senin o ucuz numaraların benim fiziğimle ölçüşemez. Doberman hücumu!
Yerini bil. Yuvarlan ihtiyar. Ağırlık merkezi tam güç.
Bu çocuk kendi hücumumun gücünü beni alaşağı etmek için kullandı.
Videoyu beğen. Abone ol.